Oh ne iyi oldu şu yeni binayı yapmaları. Güneş ışınlarını çok güzel yansıtıyor.
Değil mi? Kendimi tatile çıkmış gibi hissediyorum. Deniz, kumsal. Bak bak, mangal kokusu geliyor hatta burnuma.
Ay ay ay, mangal değil bu. Remzi'yi unuttuk. Pişti adamcağız.
Ha?
Oh. Yelle yelle.
<laughs> Kahvaltıda 3 saat tereyağını aradığım için güneşlenmeye geç kaldım. Artık bir dakika bile harcamamalıyım.
Bakkal efendi, bana bir ekmek.
Ah!
Ha? Böyle ekmek mi olur? Mor ve küflenmiş bu. Hareket ediyor hem de.
Ha? Ekmek değilim ben. Hem zaten küflenmedim. Güneşlenmeye geç kaldım. Çabuk sepetini geri çek huysuz Cüneyt.
Huysuz değilim ben. Bin bir türlü huyum var.
Dostum sepetini çek de yoluma gideyim.
Ekmeğimi almadan çekmem sepetimi.
Sen bilirsin. Hı? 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 Eyvah! Cüneyt huysuzluk rekoru kırmak üzere. En iyisi kaçayım. <laughs> Yetiştim. Hı? Mangal mı kokuyor?
Anne, maşayı getir. Babam oldu.
Artık güneşlenmeme hiçbir şey engel olamaz. Hı?
Kaçın!
Kaçın!
O da ne?
Devasa bir sepet.
Güneşimizi engelledi.
Devlerin işgali altındayız.
Güneşimizi engelledi.
Birileri bize saldırıyor. Ha? Bu da ne?
Bugünkü ikinci sepet vakası bu.
Sakin olun, sakin olun. Önce bir sepetin içine bakalım ne varmış. Şakir git bak bakayım.
Ha? Niye ben? Babam gitsin.
Ben mi? Niye ben? Babam gitsin.
Ben mi? Niye ben? Baba bir git. Ha doğru ya. Tamam tamam. Ha, yüklenin bakayım alttan. Kağıtta somun ekmek yazıyor.
Ben anladım. Devler ülkesinden bir dev, dev bir somun ekmek istiyor. Kendi bakkalları kapalı demek ki. Dünyaya sepet uzatmış.
O zaman biz de dünyanın en büyük ekmeğini yapıp sepete koyalım. Böylece dev sepeti geri çeker ve güneşimiz geri gelir.
Bu hiç bilimsel değil. Ama dünyanın en büyük somun ekmeğini görmeyi çok istiyorum.
Bize 2 ay çöreği, bir tane de dünyanın en büyük somun ekmeği.
Kardeşim şaşırdınız mı? Ne istediğinizin farkında mısınız?
Tamam tamam, ay çörekleri kalsın. Ay çöreği 5 oldu.
İyi tamam. Kendi başıma yapamam ama yardımınız lazım.
Her adımda yanında olup hep beraber yapacağız.
Hey! Yanındayız!
Beraber yapıyoruz. İyice karıştır. Yoğur evladım, yoğur.
İt, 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 it.
Ne güzel de yaptık ama. Harikayız.
Bıktım fırıncılıktan. Ben emekliye ayrılıyorum. Çok farklı biri olup cep telefonu uygulaması yapacağım.
Ha? Sepet yükseliyor. Başardık.
Oley!
Güneş geri geliyor.
Başardık.
Sonunda.
Evet, yaşasın.
Bir dakika millet. Bildiğimiz kadarıyla bir dev bize devasa bir sepet uzattı. Ve ekmeğini alıp gitti. Her şeyi unutup böyle rahat rahat uzanabilecek misiniz? <laughs> Şaka şaka. Şezlong'da yer açın. Cumburlop.
Necati!
Artık güneşimi hiçbir şey engelleyemez. Hı? Remzi, önümden çekil, gölge yapıyorsun.
Necati abi, babam değil o.
Ben hala düşüyorum. 30'lu organik yumurta yazıyor. Dünyanın en büyük yumurtaları lazım bize.
Ayol nereye Fatoş?
Yo yo yo, bize bakmayın, ben o kadar organik değilim.
Ha! Yeter artık. O devle konuşacağım. Ama önce bir yere inmem gerekiyor. Hala daha yükseliyorum. Yörüngeden çıkmasam bari.
Necati emin misin? Tehlikeli olabilir.
Eğer geri dönemezsem civcivlerim sana emanet Şakir. Borçlarım da sana emanet Remzi.
Oğlum çabuk takas edelim. Civcivlere karşı borçlar.
<laughs> Çok eğleniyoruz biz, olmaz.
Ha hı ha. Amma zormuş bu ipe tırmanmakta. Şşt, fırıncı, küreğiyle itsene azıcık. Oh, dikkat et be adam. Hı, tamam tamam. Hı, bu da ne? Devin balkonuna geldim. Aa, böcekçik, ne yapıyorsun orada?
Abi kaç kaç. Böcekleri hiç sevmez.
Fıs fıs fıs. Ne diyorsun? Bağırsana azıcık. Ha? Ay, oy, tamam. Vurmasana. Ay, düz tut bakayım gazeteyi. Aa, Kıraç Tatlı Tulumba yeni diziye başlıyormuş.
Kaç abi kaç.
Aa! İpi kesin, dev geliyor, ipi kesin.
Kaçın!
Buraya geldi.
Buraya geldi.
Ha, Remzi bakamayacağım, sen söyle. Neler oluyor, geldi mi dev? Ya da dur dur söyleme, tahmin edeceğim.
Necati ne diyorsun? Sen dedin zaten dev geliyor diye.
Aa, güzel tahminmiş. Ha, şuna bakın.
Sepetini arıyor.
İmdat!
Buraya geldik. Kaçın, kurtarın kendinizi.
Ha? Huysuz Cüneyt bu. Cüneyt! Dur!
Dev bir huysuz Cüneyt. Ya da Cüneyt huysuz bir dev. Kafam karıştı.
Çabuk! Remzi siz Cüneyt'i oyalayın. Necati benle gel. Cüneyt'in evini kontrol edelim. Belki bir şey buluruz.
Baba çabuk biz arkana saklanırken bizi devden koru.
Hı? Kış kış çocuklarıma hiçbir şey yapamazsın. Ha! Ama bana yapabilirsin.
Aa, bir kara delik.
Vay abi, devi yiyip deve mi dönüştün yoksa?
Aa böcekçik ne haber? Sen uçabiliyor muydun?
Her uçtuğumda annem bana terlik pabuç alıyor. Bak sırf onun için uçuyorum.
Tahmin ettiğim gibi. Bak Necati.
Şimdi anladım. Yok yok şaka anlamadım. Bana da anlatsana. <laughs>
Bak şimdi. Cüneyt'in balkonundaki kara delik gökyüzüne açılıyor. Ancak zaman mekanda bir kırılma gerçekleşmiş. O yüzden kara delikten geçince boyut farkı oluşuyor. Yani gökyüzündeki devasa sepet Cüneyt'e aitti. Aslında kendi bakkalına sepet uzattığını zannederken bize uzattı. Sonra da ipi kesince sepetinin peşinden kara deliğe girdi. Necati boş boş bakıyorsun, anladın mı?
Aa, kesinlikle anladım. Bu gözlükler her şeyi çok komik gösteriyor.
Ancak kara delik durduk yere oluşmaz. Bir şekilde Cüneyt'in huysuzluk seviyesinin tavan yapıp fizik kurallarını bozmuş olması gerekiyor.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Necati her şeyi gördüm. Saklayamazsın.
Yumurta buldum sonunda. Çok ağırmış.
Eyvahlar olsun. Cüneyt opera binasını sökerse bir daha asla güneşlenemeyiz. Bir şey yapmamız lazım.
Benim civcivleri korumam gerek. <laughs>
Biz de Canan'la kaçmayı planlıyorduk Kadriye. Artık Cüneyt'i oyalama görevi sana kaldı. Anneciğim.
Hı? İş başa düştü demek. Pişt! Binayı rahat bırak Cüneyt Efendi.
Ha? Cüneyt yumurta binamızı almaya çalışıyor. Bu kadarı yeter. Oraya girip Cüneyt'e engel olmamız lazım. Ha!
Olmaz. Birden fazla kişi girerse kara delik kapanabilir. Benim başka bir planım var ama acilen yumurta bulmamız lazım.
Bir sürü sepet var burada. Orası bende. Bakkal amca.
Oh Necati. Baba bakkal değilim ben. Bak baba bakkal altında.
Olmaz Necmi. Bu görev sana düştü. Çabuk 30'lu yumurta bul bana. Yoksa susmam, haberin olsun.
Öf.
Baba bakkal efendi, baba bana 30'lu yumurta.
30'lu yumurta buyurun.
Al Necati, koydum sepetine.
Sağ ol bakkal Necmi. Al Mirket, 30'lu yumurta.
Hayatımda böyle saçmalık görmedim. Ama işe yaradı. Ver bakayım şunu.
Çık artık yumurta, çık.
Kışt kışt.
Gittim evladım. 10 kaplan gücündeyim ben. Ya da bir tosba.
Aa, bak burada ne var?
Ha? Bir sepet dolusu yumurta.
İşte kaçarsın böyle.
Dur. Nereye gidiyorsun?
Hop hop hop. Yakaladım. Necati destek olsana.
Bravo Mirket, bravo. Bu mahallede böyle destek veriliyor. Bravo.
Yumurtalarıma kavuştum oley.
Başardık Necati. Kara delik kapandı.
Yaşasın. Tutmayın beni, güneşlenmeye gidiyorum.
Oh be. Sonunda gidiyor geveze.
Başardık Necmi, başardık. Oley.
Baba bırak beni. <laughs>
Güneşimiz geri geldi. Dev gitti.
Yaşasın.
Oley. Güneşlenme zamanı. Cumburlop hoppa.
Mirket, biz dev Cüneyt'i bir oyaladık, bir oyaladık. Bizden korkup kaçtı resmen.
Ben sana gösteririm şimdi.
Anneciğim.
<laughs> Necati abi, işte civcivlerin büyüyüp karpuz oldular.
Aa, olamaz. Orada geçirdiğim 10 dakika burada 100 yıla denk gelmiş. Civcivlerimin en güzel yıllarını kaçırdım. <laughs>
<laughs> Şaka şaka. İşte buradalar.
Oh, civcivlerim de burada olduğuna göre.
Şşt, sakın söyleme. Her söylediğinde güneşimize bir şey oluyor.
Kocaman adamsın Remzi. İnandığın şeye bak. Evet, ne diyordum? Artık güneşlenmeme hiçbir şey engel değil.
Ha? Bir dakika. Bu yumurtalar organik değil.
Gördün mü? Güneş yerinde.
Açılın.
10 puan. 20 puan. 100 puan.
İyi de bu girmedi ki.
Çok konuşan çocuktan sektirmeli 1000 puan.
Duyduk duymadık demeyin.
Dünyanın en zor problemini çözene büyük ödül var.
Portaldan ışınlamalı 10.000 puan.
Şuna bak. Havada portal açabiliyorlar ama tek yaptıkları problem çıkarmak. Hiçbir şey anlamadım bu problemden.
Çünkü ters tutuyorsun baba.
Ha? Bir dakika, böyle daha ters oldu.
Bir de şöyle kenardan bakalım.
Gerçekten de çözmesi zor problemmiş.
Ah! Necati boş boş oyun oynayacağına az kafanı kullan da şu problemi çöz.
Bu çok kolay. Şu çizgiyi şuraya çeksek, nenem de pazardan 3 elma alsa, öğretmenim, öğretmenim bitti.
Ha?
Artık parka gidebilir miyim?
Parktasın zaten Necati.
Oley! O zaman portaldan ışınlanmalı 100.000 puan. Hop, biraz ittirsenize.
Dikkat dikkat! Çözülemeyen problemi bir kişi çözdü. Hazır mısınız? Açıklıyorum.
Benim cevabımı seçecekler.
Kesin ben çözdüm. Ödülü ben kazanacağım.
Sonucum doğru benim.
Ödülü ben kazanacağım.
Büyük ödül benim.
Benim cevabımı seçecekler.
Kesin ben çözdüm.
Ve kazanan Fil Necati.
He? Necati mi? Zeka sorusunu çözen. <laughs> Kesin çözmüştür.
Ben de şaşkınım ama doğru. Cevabını defalarca kontrol ettim. Necati problemi gerçekten çözmüş.
Zekamı kıskanmayın Remzi. Evet Mirket. Büyük ödülümü alabilirim.
Necati buradayım.
Ne? Doğru. <laughs> Seni deniyordum ben. <laughs>
Necati, büyük ödül şu. Bir günlüğüne atom merkezinin başkanı olacaksın. Böyle olsun istemezdim ama kural kuraldır.
Oo, hangi atomdan sorumlu olacağım? <laughs>
Ne yazık ki hepsinden.
Peki çarpışan atomlara da binebilir miyim? Ya da önce atom şekeri yiyeceğim. <laughs>
Böyle saçmalık olmaz. Gel oğlum kamera kayıtlarını inceleyelim. Kesin Necati abinin cevabı başkasıyla karıştı.
Ben kuşları izliyordum, bir şey görmedim. <laughs> Şaka şaka. Dönebilen kamerayım ben Bakır.
Evet Necati. Artık dünyadaki fizik yasalarından sen sorumlusun. Lütfen ayarları çok fazla kurcalama.
Tamam tamam. Hiçbir şeye basmadan duracağım burada. Hadi gidin siz. Hadi hadi. Ne yapacağın çoktan belli Necati. Gerçekten bu sefer ben de merak ediyorum. Durdurmayacağım seni Necoli. Teşekkürler dostlarım. Hıa! Hoberey! Şu çizgiyi şuraya çeksek, nenem de pazardan 3 elma alsa, öğretmenim, öğretmenim bitti.
Tamam tamam, şimdi şuraya yaklaştır.
Aa, Tanju, senin burada ne işin var?
Anahtarımı unuttum. Burada saklanıyorum.
İyi de senin evin yok ki, ne anahtarı?
Beremin anahtarı. Bakın, beremin kendi kilidi var.
Niye? Saçlarını mı bozacaklar?
Sus lütfen, yalvarırım.
Baba oraya değil, kamera değiştirip Necati abinin kağıdına yaklaştır.
Ha tamam tamam. Görelim bakalım cevap neymiş.
Ha? İyi de Necati abim kendi resmini çizmiş.
Saçımı kimse bozamaz.
Şakir oğlum, benim gözlerim mi bozuldu yoksa gördüklerim doğru muydu?
Ha? Baba, gözlerin değil ama ayakların bozulmuş olabilir mi? Uçuyorsun sen.
Ha? Şakir, oğlum niye eriyorsun? Annen görürse kızar bak.
Baba, çabuk bir kabın içine topla beni. Dağılıyorum.
Ah, düzeldim gibi. Bir dışarı çıkıp bakalım neler oluyor.
Evet, ben de normale döndüm sanırım.
Her şey bozuldu.
Her şey bozuldu.
Ha? Aynı adam iki kere geçti.
Yok yok, biz ikiziz.
Ama şu garip işte.
Aa, olmuş bu olmuş.
Alo Mirket, kamera kayıtlarını inceledik. Ne bulduğumuza inanamayacaksın.
Ha? Ne buldunuz?
Uzaylı!
Uzaylı mı buldunuz?
Antenlerim var diye uzaylı yaptınız hemen. Uzaylı değilim ben. Uçan salyangozum.
Mirket, iyi dinle beni. Necati kağıda kendi resmini çizmiş. Cevabı başkası yazmış olmalı.
İyi de cevap doğru zaten. Defalarca kontrol ettim. Çözülemeyen problemin cevabı Necati'nin resmiymiş.
İyi de biz niye böyleyiz o zaman? Neler oluyor?
Çünkü Necati kendini yanlışlıkla kontrol odasına kilitledi. Kapıyı açsa her şeyi düzelteceğiz. Ama dünyanın en zor problemini çözen adam kapıyı açamıyor.
Kilidi saat yönüne çevireceksin Necati abi.
Senin saatin mi, benim saatim mi?
Ne fark eder?
Çünkü benim saatimin yelkovanı istifa etti.
Sen iki yöne de çevir en iyisi.
Of! Çok fazla tuş var. Hangisi kapı bunların?
Necati abi odaya girdiğin yer kapı.
Bunu önceden söyleseydiniz ya.
Necati abi her ne yapıyorsan dur. Ayı bozuyorsun.
Hangi ayı?
Bence böyle daha iyi oldu.
Remzi beni iyi dinleyin. Ağrı Dağı'nın tepesinde bir buton var. Eğer o butona basabilirseniz fizik kuralları fabrika ayarına dönecek ve her şey sıfırlanacak.
Peki ya basamazsak?
O zaman olacakları hayal bile etmek istemiyorum.
Dünya aslında bir fil yumurtasıymış. <laughs> Filler de yumurtlar bence.
Bu sırada biz de Necati abime kapıyı açtırmaya çalışalım. Fizik kuralları işlemeden dağa tırmanmak mı, kapı açmak mı? Hangisi daha zor olacak bilmiyorum.
Ayıp ediyorsunuz ama daha önce çok kapı görmüşlüğüm var. Buldum. Yok, bu da tren düdüğüymüş.
Oo! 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 Ah, ah, başım döndü.
Pekala. Fizik kuralları işlemiyorken dağa tırmanmak biraz zor olacak sanırım.
Bunu başarabiliriz baba. Hadi çok kolay. Önce sağ adım, sonra sol adım.
Oğlum sana yürümeyi ben öğrettim. Gerekirse bir daha öğretirim.
Aa, ayaklarım tepeme çıkmış. O zaman tepem nereye inmiş olabilir?
Necati abi bak şimdi. Öne doğru 3 adım at.
Evet.
Şimdi topa vurduğun ayağına doğru dön.
Bir dakika. Önce top bulmam lazım. İşte. Bir, iki, top ki. <laughs> Ben iki ayağımda da sektiriyorum. Dur biraz da kafamla sektireyim. <laughs>
Ha? Kar yağacağına top yağıyor. Kar topu savaşı. Ha!
<laughs> Ama bu haksızlık, benim ellerim yok ki.
Hadi oğlum, az kaldı zirveye.
Şimdi görürsünüz siz. Gelin buraya.
Eyvah! Kaç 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 kaç!
Necati abi açar mısın şu kapıyı? Kızıyorum ama artık.
Ama canım, sanki ben tatil yapıyorum burada.
Vazgeçtim. Hiçbir düğmeye basma yeter. Babamlar zirveye ulaşmak üzereymiş.
Tamam Necati. İşte senin yapabileceğin bir görev. Hiçbir şey yapmamak. Gözlerini kapat, odaklan ve hiçbir şey yapma. Ha, yine beceremedim.
<laughs> Aa, kar canavarı!
Ha? <laughs> O kadar yavaşlar ki 3 gün beklesek gelemezler. Buradayız. Nanik.
Daha fazla basmalıyım. Daha fazla.
Bu böyle olmayacak. Canavarlar varken tepeye ulaşmamız imkansız.
Bir dakika. Madem fizik kuralları Necati abinin kontrolünde, biz de dağın fiziğini bozup küçültelim. Böylece zirveye kolaylıkla erişiriz.
Ah, oldu. Necati abine bunu yaptırmak deveye hendek atlatmaktan zor.
Necati abi yeni haberler var. Orada bir yerde bir aktivasyon kolu var.
Oo, adisyon kolu, bayılırım.
Altındaki butona basman gerekiyor. Hiç sanmıyorum yapabileceğini ama...
Sesinde bir alay seziyorum. Ama halay da olabilir. Tam anlayamadım. Bir harf için gönlünü kırmayayım. Hop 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 oley! Aklıma muhteşem bir fikir geldi. Neyse ki acil durum halkamı yanıma almışım. Bu değil, bu hiç değil, işte bu.
Baba, yolun sonuna geldik.
Bari motorları bağırtmayın. O da geliyor bizi.
Umarım Necati abim başarabilir.
Bunu atarsam Necati'ye 10 puanmış. Yok yok, 20 puanmış. Hadi Necati, seni mi kıracağım? 10.100 milyon puan. Hıa!
Ha? İşte bu! Fiziğim şekil, önümden çekil.
Dünyanın en zor problemini çözene büyük ödül var.
Ha! Portaldan ışınlamalı 10.000 puan. Ha! Ne yapıyorum ben? Boş boş oyun oynayacağım ama kendimi bilime adamalıyım. Ver şu problemi, çözeceğim.
Ha? Hayır, buna izin veremem. Hayır! Ha!
Aha!
<laughs> Sen bence halka atmaya devam et Necati abi.
Genelde ben birilerinin üstüne düşerdim. <laughs>